Herkese hayırlı mutlu günler diliyorum. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıslak kek tarifimi paylaşacağım. Bunun için malzemelerim iki yüz mililitre ölçüsünde bir su bardağı şekerim, bir su bardağı sıvı yağım, bir su bardağı sütüm, üç tane oda ısısında ısıtılmış yumurtam, üç yemek kaşığı kakaom, iki paket kabartma tozum ve alabildiği kadar un kullanacağız. Kabımın içerisine üç adet yumurtamı kırdım ve üzerine bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Köpürene kadar çırpıyorum. Yumurtamı ve şekerimi beş altı dakika çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağımı, bir su bardağı ılık sütümü ekliyorum. Bu malzemeleri de güzelce çırpıyorum. Eleğimin içerisine katı malzemelerimi koydum. Unum, kabartma tozum ve kakaom. Bu şekilde kekimizin kıvamı daha güzel olacaktır. Katı malzemeleri karıştırırsak eğer. Evet. Şimdi de güzelce çırpıyorum. Malzemelerimi güzelce çırptım. Unun ölçüsünü tam olarak vermiyorum. Göz kararı olarak ayarlayın. Ben yaklaşık bir buçuk su bardağı un kullandım. Şu şekilde bir kıvamı olacak. Şimdi kek harcımı tepsimin içerisine alacağım ve önceden ısıttığım yüz seksen derecede fırınıma atacağım. Borcamımın altını ne olur ne olmaz diye sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Az miktarda. Şöyle kenarlarını da. Bu tarifin içerisine vanilya eklemiyoruz. iki paket kabartma tozu ekliyoruz. Kıvamı bu şekilde görüyorsunuz.
Bu şekilde tepsime yaydım ve şimdi fırına atıyorum. Kekimi yüz seksen derece önceden ısıttığım fırınıma attım. Kekim pişerken çikolata sosumu da hazırlayacağım. Hazır çikolata sosu kullandım. E, çünkü e, çikolata sosumun da soğuması gerekiyor. Şöyle karıştırıyorum. Kekimi fırından aldım. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi dakika pişirdim. Şimdi dilimleyip üzerine soğuk sütü ekleyeceğim. Sünger gibi çok güzel bir kek oldu. Üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt ekliyorum. Kekimin ilk ısısı çıktıktan sonra ekliyorum. Kekim sütünü emdikten sonra üzerine çikolatalı sosumu da ekleyeceğim. Çikolata sosumu üzerine güzelce yaydım. Kekim servise hazır olacak bir saat buzdolabına dinlendikten sonra. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.